Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili Başaklar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız <clears throat> bin şükür her halimize diyelim. Neyse haliniz o çıksın bu haftanın falında. Sizler de niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Şöyle bakalım. Evet, sıkıntınızı böyle bayağı bir dışarıya doğru atmış gibi görünüyorsunuz. Özellikle bakın 7'li bir vadede, 7 gün 7 hafta ya da 7 ay içerisinde büyük bir sıkıntıdan bertaraf olacak, halas olacak gibi gördüm sizleri. İkili ilişkilerde ex partner olabilir, eski eş olabilir. Mahkeme ile alakalı önemli bir <coughs> konunuz var gibi. Anam, gözüme bir şey kaçtı. Aa, gözüm var, gözüm. Kelebek, ufak bir kelebek girdi sanki. Kelebek mi sinek mi her neyse. Ay nasıl yakıyor arkadaşlar. Gözümü yaktı vallahi, nasıl ağlattı gözümü. Neyse. Bakın, eski erkek arkadaşınız olabilir, ex partner ya da eski kocacığınız ile alakalı bir durum var gibi burada. Bayanlar için söylüyorum. Başak Burcu hanımları böyle hafif nasıl diyeyim ya? Biraz kumral gibisiniz. Yanaklarınız birazcık etli butlu gibi. Böyle hafif tombiksiniz. Böyle fazla değil. Balık etli diyelim. Böyle bir mizacınız var gibi görünüyor. Bir tane de kız çocuğunuz olabilir. Bir takım konularda sizi alt etmeye çalışan, size böyle dediğini yaptırmaya çalışan birisi var gibi. Bunun ile alakalı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Resmen böyle size bir dayatma yapacak gibi görünüyor. Ya bir restleştiğiniz konumu var. Sizin ailenizi de etkiliyor ama. Böyle sizin kendi kan bağınızdan olan birileri de bayağı bir karşı tarafı mı tutuyor ya da onun söylediklerine mi onay veriyor bilemedim ama böyle çok fazla kızgınlıklarınız var, kırgınlıklarınız var. Özellikle bu konu ile alakalı. Boşanmanızı istemeyen birileri olmuş gibi aranızdan. Birinizin de sanki sizler bir ayrılma aşamasında gibisiniz. Ya bu benim kararım diyor gibisiniz etrafınızdaki kişilere. Yeni tanışmalarınız var. Ama hemen güvenmemenizde de fayda var. Etrafınızda böyle hatırı sayılır insanlar da var. Hiçbir işe yaramayan, böyle ciğeri beş para etmez birileri de var diyebilirim.
Sizi yanlış yola sürüklemek isteyen kişilere karşı dikkatli olun. Bu hafta içerisinde toplu görüşmeleriniz olacak. Parasal anlamda maddi ve finansal konularda bayağı bir düze çıkacağınız kararlar verecek gibi görünüyorsunuz. Böyle gene beyefendi sureti olarak diyorum. Aranızdan bir tane Başak Burcu beyefendisi. Böyle genç bir bayan görünüyor aklınızda, kalbinizde ve gönlünüzden geçen. 30 yaş üzeri ama gene. Esmer tenli, kumral. Hem güzel yüzlü hem de güler yüzlü bir kişi diyebilirim. Ama bu kişiyle bakın sanki sizin bir tanışıklığınız var gibi. Hani her iki tarafında birbiriyle konuşması var diyeyim. İleriye çok çok ileri gitmiş bir durum yok ama telefon konuşmalarınız, muhabbetleriniz, birbirinize olan bir aşkınız da var gibi görünüyor. Sizi ayırmak için çok fazla uğraşmışlar. Ne kadar uğraşsalar da kopmayan iki yürek, iki koca yürekli insancıklar görünüyor burada arkadaşlar. Biri siz, tabii ki diğeri de kalbinizdeki kişi. Ama ikinizi de bağlayan birileri var. Etkin karakterde olan birileri sanki her iki tarafında böyle birazcık planlarını bozuyor. Bozma enerjisinde olarak çıkmış. Yüreğinizi delen, yüreğinizden yaralayan o kişiyi affedemiyorsunuz. Bu bir arkadaşınız, arkadaş olarak gördüğünüz bir toplumda, bir ortamda böyle bir konuşması olmuş sanki böyle. Bu kulağınıza gelmiş, sizi çok rencide etmiş diyebilirim. Hani beni tutman gerekiyordu, beni yermen gerekmiyordu diyorsunuz o kişi için. Güya sizin iyiliğiniz için konuştuğunu iddia eden biri de olabilir bu kişi. Evet, gemi ile alakalı, deniz ile alakalı bir işe aranızdan biriniz adım atmak istiyor gibi. Yakınlarınızdan da bu işi kabul etmeyen birileri olabilir mi? Sanki pek fazla kafasına yatmıyor. Güzel bir teklifiniz var. Tam böyle ayaklanıp bir yere gitmek üzereyken bambaşka, konuyla alakası olmayan, o günkü işinizle alakası olmayan bir yerden size bir telefon gelecek sanki. Alelacele o kişinin yanına gitmek durumunda kalacaksınız. Birazcık işleriniz aksayacak. Kendi işinizi bırakıp böyle bir yakınınızın işine koşturma enerjisinde olacaksınız.
Evet, böyle çok kalabalık bir ortamda çalışıyorsunuz. Böyle çok katlı bir yerde olabilir. Resmen size böyle sıkıntı veren, sizi rahat ettirmeyen, çok titiz olduğunuzdan da kaynaklanabilir. İlla temizlik anlamında değil, her yönden titiz davrandığınız için eşit davranmaya çalışıyorsunuz insanlara. Orada yönetici misiniz ya da bilemiyorum. Sanki böyle bir değişik durum var ya. Sizi bir konuda zorluyor mu, zora mı sokuyor, koşullamaya mı çalışıyor birisi var. Tatmin etmekte zorlandığınız, çok fazla tatminkar olmayan biri yüzünden oradan ayrılmayı düşünüyorsunuz. Bu uzunca bir zamandır aklınızda ama bir türlü çıkmak nasip olmamış gibi. Daha iyi bir yer bulamadığınız için de olabilir. Sanki bu sene sonuna kadar kalacaksınız orada ya. Yani yeni bir iş görünmüyor. Aranızdan birinize yakın bir zaman diliminde yeni bir iş görünmüyor. Diyarbakır'ın D'si olan isminde U harfi olan bir kişiyle bir tartışmanız, bir takışmanız olabilir. Yani bir beyefendi sureti görünüyor. Bir beyefendiyle bir takışmanız olacak sanki. Fikir ayrılıklarınız olacak. Sizi çalıştırmak istemeyen mi desem ya da iş yerinizden çıkmanızı isteyen mi desem bilemiyorum ama kıskançlık enerjisinde de biri görünüyor. Bunaltmış, kıskançlıklarıyla sizi bunaltmış diyebilirim. Böyle kendi işinizle uğraşıyor gibisiniz ama ortada bir dükkan yok. Ya da bilemiyorum. Ticaret gibi bir şey değil ama böyle kendi hünerleriniz ile alakalı bir iş olabilir. Buradan kazandığınız para birilerinin gözüne geliyor sanki. Hani böyle emek vermeden kazandığınızı da düşünüyor olabilirler. Ya da haddinden fazla kazandığınızı düşündükleri için de bir nazar gibi durumlarınız gündem olabilir. İnşallah temizdedir. İki damla gözyaşınız olacak. Bir duygusallaşacaksınız hanımlar beyler. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Evet, bakalım kartlarımız sizlere neler söyleyecek. Şöyle bir kartlarımıza bakalım. Başak Burcu hanımlarına ve beylerine neler söyleyecek? Ya Başaklar, kim bu? Sizle uğraşan birileri var. Güven problemi yaşıyorsunuz. Bu güven problemi yaşamanızda %1 milyon haklısınız. Pişmanlıklarınız var. Nereden güvendim ben sana? Nereden güvendim de bu işin içine girdim? Parasal anlamda size kazığı öyle bir yani atmış, öyle bir yerleştirmiş ki anlatamam.
Bak, birine kefil mi oldunuz, vekil mi oldunuz, ne oldunuz bilmiyorum ama ciddi anlamda sizi maddi açıdan zarara sokan, zora sokan, finansal konularda dibe vurmanızı sağlayan o kişiye güvendiğiniz için büyük pişmanlıklar yaşıyorsunuz. Bu hafta içerisinde gene fevkaladenin fevkinde bir pişmanlık enerjisinde olacaksınız. Tam böyle elinizde ne var ne yok almak üzere olan bir kişiyi kıskıvrak sizler bağlama enerjisinde olacaksınız. Ya da öyle olması için elinizden gelen çabayı sarf edecek ve kazanan taraf olacaksınız. Ama bunu yaparken çok fazla kontrolsüzce öfkelenmemenizde fayda var. Hakikaten ama hakikaten ne kadar böyle naif, kibar olsanız da bakın bu hafta içerisinde kontrolsüz bir şekilde öfke nöbetleri geçirebilirsiniz. Sinir krizleri geçirebilirsiniz. Kendinize hakim olun diyor kartlarımız. Evet, çok fazla sizi hayal kırıklığına uğratmışlar. Uykusuz geceleriniz var. Geceleri bir gram uyku uyuyamıyorsunuz desem yeridir. Özellikle bu bazılarınız için, hepiniz için demiyorum ama bazılarınız iş hayatınızda, finansal konularda ya da yakın bir arkadaşınız ya da yakın gördüğünüz kişi tarafından darbeyi yemişsiniz. Aranızdan birinizde boşandığınız eski eşiniz ile alakalı haddinden fazla zarara girdiğiniz görülmekte. O iyi günleri tamamıyla hiç ortadan kaldırmış gibi hep olumsuzlukları düşünen, ortaya olumsuzlukları süren ve herkesi kendine inandırma enerjisinde olan bir karşı cinsiniz var gibi görünüyor. Bekar olanlar, sevdiğiniz bir kişi var ise dikkatli olmanızda fayda var. Sevdiceğinizle sizi ayırmaya çalışanlar, hatta size bir böyle iftira gibi konular gündem olabilir. Son derece dikkatli olmanızda fayda var. Hayatınızda değişim, dönüşüm olacak. Bakın, umudunuzu ve ümidinizi kestiğiniz bir konu ile alakalı fevkaladenin fevkinde hayatınızda değişimler olacak diyebilirim. Olmaz gibi gördüğünüz işleriniz olacak. Olmazlarınız oluyor hanımlar beyler. Umarım öyle olur. Evli olanlar, hiçbir problem olmayanlar dikkat etmenizde fayda var. Durduk yere tartışmalar çıkabilir. Bu tartışmaları hoş karşılayın demiyorum, alttan alın demiyorum ama en azından sabırlı olduğunuz takdirde atlatacaksınız. Pişman olacağınız kararlardan uzak durun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Başaklar, cansınız, canansınız. Ufak da olsa bir emoji koymayı ihmal etmeyin. Hepinize sevgiler, selamlar. Bay bay.